Arif,
Hı.
soruyu biliyorsun. Sorayım mı açık açık?
Yok ama bu sefer ben de bilmiyorum Zekeriya ne yapacağımızı. Kadınlar ileri derecede anasının gözü çıktılar. Yani hiç beklenmedik bir anda ortaya çıkıp bize ters köşe yaptılar yani.
Ne yapsak acaba ya? Bu santaj parasını verip kurtulsak mı bu işin içinden?
Ha. Ha öyle diyorsun yani, verelim kurtulalım.
Heh.
Hı. Kalk bakalım.
He?
Kalk kalk.
Nereye?
Kalk bir lan kalk.
Niye kalkıyorum lan?
Bakayım. Yokmuş.
Ne yok lan?
Bir de ben bakayım. Bakalım bende var. Aa! E burada da yok.
Ne yok lan? Nereye bakıyorsun?
Hadi bir daha deneyelim ya. Otur bakalım. Kalkalım.
Kalkalım, kalkalım.
Bakalım. Yok. Görüyor musun?
Ne yok lan?
Altın yumurta yok. Demek ki biz yumurtlayamıyoruz yani. Olsa ne güzel olurdu. Giderdik kuyumcuda bozdururduk. Kadınların parasını da öderdik.
Ne diyorsun lan? Kutluk. Tavuk muyuz bizi yumurtlayacağız?
Lan oğlum başka türlü nasıl ödeyeceğiz kadınların parasını? elli bin euro adam başı nasıl denk getirip de kadınlara vereceğiz?
Öf. Aslına bakarsan bizim bankada birikmiş biraz paramız var.
Ya bizim de var aslında da. Hacer onu emekli olunca Erdek'te yazlık almak için tutuyor.
Nuriye de öyle. Çanakkale'de bir yer bakarız diyor. Yani emekli olunca oraya yerleşiriz diyor.
İşte yani ben nasıl isterim o parayı? Yani nasıl derim ki hani bu para lazım bize falan. Yani biliyorsun Hacer şey ya, gardiyan gibi kadın tuvalete giderken bile nereye diye soruyor bana. Sormaz mı bana nereye götürüyorsun bu parayı, kime götürüyorsun, ne için götürüyorsun diye.
Sorar tabii, sormaz mı? Nuriye de öyle. Nuriye farklı mı? Lan Arif, banka mı soysak acaba lan?
Ne?
Banka mı diyorum, banka mı soysak acaba?
<laughs> Bak. Oğlum ne diyorsun lan? Banka mı soysak? Lan bu halimle güldürdün beni ya. Vallahi intihar billahi. Banka mı? Banka soyalım mı?
Ne oldu lan Kutluk, ne gülüyorsun?
Allah'ım yarabbim ya.
Lan aslında süper fikir ha.
E söyledim ben sana.
Ama biz bankayı soymayacağız. Biz soyulan tarafta olacağız.
Ne? Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız.